Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Ottoman Motor'dayız. Arkadaşlar Ottoman Motor yedek parça servis ağıyla çok meşhur bir yer. Gebze'de Fatih Devlet Hastanesi'ne inerken mezarlık karşısında ustalarımız gerçekten çok ilgili. Yedek parça, aksesuar sadece Altay değil, Motolux, Mondial vesaire markaları da bakmaktadırlar. Bugün çok efsane bir motosikletle beraberiz arkadaşlar. Altay'ın Ristretto 125 ile beraberiz.
They'll be calling me royalty.
Arkadaşlar Ristretto 125 gayet kaliteli bir skuter arkadaşlar. Altay zaten kendini kanıtlamış bir motor. Ottoman Motor'dayız dediğimiz gibi kendilerine ulaşmak isterseniz numaralarını şuraya koyacağım. Dediğimiz gibi yedek parça, aksesuar, mont, yani envai çeşit malzeme, servis ağı oldukça güzel. Ristretto 125 arkadaşlar, en sevdiğim özelliklerden birini size şöyle hemen söyleyeyim. Motorun teknik özelliklerinden biri şu. Motosiklet arkadaşlar arkası disk fren, skuterlarda kolay kolay göremeyeceğiniz bir şey. Arkası disk fren, artı olarak çift amortisör. Çift amortisör olmasın daha iyi. Çünkü skuter kullanıcıları genelde şehir içinde motosikletleri çift kişi olarak kullanıyorlar. Çift kişi bindiğiniz zaman tek amortisör olduğundan ötürü arkadaşlar tekerlek genelde çamurluğa vuruyor. İşte ne bileyim egzoz kuruyor. Yani amortisör patlıyor veya amortisör patladığı zaman depoyu doluyor. Bu motorda öyle bir şey asla göremezsiniz. Çift amortisörler oldukça kalın olduğundan ötürü yani İstanbul, işte Pendik şehirlerinde çukurları, yollarımızı biliyorsunuz. O yollarda hiçbir şekilde motosiklet sizi zorlamayacaktır. Gayet de konforlu, selesi de oldukça güzel. Şehir içinde arkadaşlar benzin deposu hiçbir şekilde zorlayacağını ben zannetmiyorum. Çünkü 100 kilometrede 1,5-2 litre yakın yakıt yaktığını söylüyorlar. 7 beygir gücünde gazı açtığınız zaman gerçekten torklu bir makine arkadaşlar. Zaten fren sistemi de gayet güzel olduğu için şöyle bir durum var. ABS yok. Kombine fren sistemi var. Bir de en iyi özelliklerden biri arkadaşlar motorumuzda anahtarsız çalıştırmada tabii mevcut. Farlarımız, sinyallerimiz, stopumuz vesaire hepsi tamamıyla LED. 2023 son teknolojiye göre uyumlu arkadaşlar.
Göstergemizde yok yok. Onu size bir söyleyeyim. Göstergemizde yok yok. Tamamıyla dijital, saatti vesaireydi, benzindi, devirdi, mevirdi hepsini siz görebiliyorsunuz. Zaten motosikletimiz hava soğutmalı ve otomatik. Ya koltuk bir kere çok güzel yapılmış arkadaşlar. Şu rengi bir bakar mısınız? Yani şöyle bir bakın. Zaten birazdan motorun detaylarını çekeceğim. Siz de orada göreceksiniz. İsterseniz dilerseniz hemen hızlıca motorun detay çekimlerine bir geçelim bakalım. Arkadaşlar Ristretto 125. Şimdi motorun size şöyle detaylarını göstereyim. Motorun yanında sepetimiz geliyor gördüğünüz gibi. Motorda tabi anahtarsız çalıştırma mevcut. Görüyorsunuz alarm vesaire hepsi mevcut. Motorumuzu şu an açtık. İki ağzını verdi. Bir tık çeviriyoruz. Kadranın selamlaması. Arkadaşlar benzin göstergemiz burada. Devir göstergemiz var. Hız göstergemiz, saatimiz, kilometremiz burada mevcut. Ki switch elektronik kesicimiz arkadaşlar. Marş düğmemiz burada. Farı komple kapatıp buradan açabiliyorsunuz. Tabi bunlar biraz nasıl desem farklı tarz yapılmış. Hani şu diğerleri var ya bilirsiniz, tık tık kapatma açmalı. Bunları böyle yapmışlar. Uzun kısamız burada. Yani tabi motor çalıştırınca. Dörtlümüz burada arkadaşlar. Sinyalimiz burada. Burada da kornamız mevcut. Görüyorsunuz kadranın dörtlüler vesaire hep böyle gösteriliyor. Motorun size ben sesini de bir dinleteyim. Motor enjeksiyonlu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gündüz farları, şuradaki ızgaralar Piaggio serisine benzetilmiş. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar Ristretto 125'in koltuk altı şöyle Seat'ı alıp düğmeye basacaksınız. Arkadaşlar buraya yarım bir kask sığıyor. Yalnız tam kapalı bir kask, büyük marka bedenler sığmıyor. Benzin depomuz burada. Gördüğünüz gibi 5 litre yakıt hacmine sahip. Gerçekten 100 kilometrede çok az yaktığı söyleniyor. Ama torkuna nazaran gerçekten az yakıyormuş. Koltuklar gerçekten çok rahat arkadaşlar. Bir de rengine bakar mısınız? O kadar güzel yapmışlar ki yani baklava desem falan bayağı iyi. Arkadaşlar sepetimizi veya poşetimizi asmalık bir yerimiz var. Ama bu plastik ne kadar sağlıklı olur? Orası meçhul tabi. Buraya bir USB çakmaklık girişimiz mevcut. Telefonumuzu şarj edebiliriz. Cepte bayağı büyük yani gördüğünüz gibi. Bu da arka sepetin anahtarı.
Bunun gelmesi çok iyi olur. Niye diye soracak olursanız. Buraya bir kark, yani bir tane kask sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok iyi bir şey. Yani en azından yanında geliyor. Ekstradan almanıza gerek yok. Şimdi gelelim en güzel kısma. Abi motorumuzun arkası çift amortisör. Görüyorsunuz. Amortisörler sertlik ayarlı arkadaşlar bu arada. Bu gerçekten iyi. Bunu anahtarıyla çevirdiğiniz zaman gerçekten ayarını yapabiliyorsunuz. Motorumuz Euro 5 normlarına uyumlu ve enjeksiyonludur. Üstündeki lastikleri ama aldığınız gibi değiştirebilirsiniz. Tabi Ottoman motorda arkadaşlar lastik çeşitleri mevcut. Size yardımcı olacaktır. Lastik değişimleri vesaire hepsinde size yardımcı olurlar. Arka lastiğimizin markası fabrika çıkışı olan markamız Yuansing. Ve ölçüsü 110, 70, 12 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkada diskimiz de burada mevcut. Ön lastiğimizin ölçüsüne bakalım. O da aynı marka tabii ki. Naylon 110, 70, 12. Ön ve arka lastiğin ölçüleri arkadaşlar aynı. Ama dediğim gibi aldığınız gibi bu lastikleri değiştirip bir Anlas lastik takmanız veya başka bir marka takmanızı tavsiye ediyorum. Motorumuz zaten hava soğutmalı. Standart. GE6 blok arkadaşlar. Bunu isterseniz 150 cc'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. Ama şunu tavsiye ediyorum. Rodajdan sonra, yani aklınızdan geçerse hani dersiniz ki ben 150'lik yapayım. Rodajdan sonra yaptırabilirsiniz. Ottoman motor o şekilde de size yardımcı olacaktır. Yağ tıpamız zaten burada. Yolcu basamaklarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi tık tık. Gayet güzel. Burada paspası var. Paspasın altında da akü bağlantı yerleri mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ristretto 125 böyleydi. Dediğim gibi Ottoman motorda yedek parça, servis her türlü mevcut. Numarasını şuraya koyarız. Motorun şu an satışı güncel 2023 fiyatlarına nazaran arkadaşlar 63.000 Türk Lirası. Bence gayet güzel bir fiyat. Çünkü makine gerçekten dediğim gibi çok kaliteli. Hani kolay kolay bir scooter'da arkası disk olup çift amortisör hiçbir şekilde göremezsiniz. Motor çok teknolojik. Parçası da şu an bol. Yani stoklarda da var. Fabrikasında parçası var. Altay zaten şu an gerçekten gayet güzel makineler üretiyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.